Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere 1.6 Egea marka aracın triger sente işaretlerini göstereceğim. Eksantriğin şurada iki tane şey var eksantrikte. Buraya pim takılıp senteye alınabiliyor. Ama ben kayış üzerinden baz aldım. Araba ilk defa triger sökülüyor olduğu için. Kayışta şurada bir çentik var. Kayıştan baz alabilirsiniz. Kayışta da 3 tane işaret var. Eksantrik, pompa, trigerin. Bu işaretlerden de baz alabilirsiniz. Pompanın burada metrik altı bir vidası var. Buraya takılarak bunu sabitleyebilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz işaret şu çizgiye gelecek. Eksantrikte bu işaret şu çizgiye gelecek. Krankta ise şu beyaz görmüş olduğunuz işaret şu şekilde kayıştaki beyaz buradaki kasnaktaki beyaza denk geldiği zaman sentede oluyor. Bu ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler.